Dostlarım herkese selam. Coincim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize güzel hafta sonları diliyorum. Terra Luna Coin, Lunc Coin'i analiz edeceğiz. Grafikler üzerinde konuşacağız arkadaşlar. Önemli konuşmalar gerçekleşti dün gece. Donald Trump önderliğinde Bitcoin cephesi ilk önce yükseldi, sonra düşüş getirdi. Hepsini ele alalım, konuşalım. Piyasalarda son durum ne? Bakalım bizleri neler bekliyor. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. 2 saniyenizi almayacak bir işlem olan abone ve beğenme işleminizi mutlaka yapın arkadaşlar. Ufak da bir duyurumuz var. Az bir zaman kaldı. PMM Coin listeleniyor. Resmi borsa listelemeleri de paylaşılıyor arkadaşlar. Biconomy borsasında listeleneceğini resmen duyurmuştu PMM Coin. Ayrıca Tapon'da bir borsada daha listelenecek arkadaşlar. Bilginiz olsun, şu anda ön satışta almak isteyen, satın almak isteyen dostlarımız ön satışta aşağıdaki linklerle kaydolarak satın alabilirler. Evet, şu şekilde PMM'in resmi web sitesine gittiğimizde de son 13 gün kaldığını görüyoruz. Ön satışın bitmesine aşağıdaki linklerle inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de alıp almamak, yapıp yapmamak sizlerin takdirine kalmıştır. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Evet, gelelim konumuza. Şimdi Lunc Luna'yı doğrudan ilgilendiren bir konu. Terra Classic zincirinde son bir haftada 1.7 milyar adet Lunc ve 374 milyon adet, 374 bin adet USTC yakıldı arkadaşlar. Son bir haftada yakımlarda hareket var. Fakat fiyatlara yansımıyor. Bu durum oldukça can sıkıcı, hatta yandıkça düşüyor gibi bir teori de mevcut hali hazırda. Öte yandan dün Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski önümüzdeki hafta ABD ile savaş konusunda görüşme yapacağını ve diplomatik gelişmeler yaşanacağını söyledi. Bakın bu çok çok önemli. Doğrudan Ethereum tarafını etkileyen bir konudur. Rusya-Ukrayna savaşının son bulması Bitcoin ve Ethereum fiyatlarını harekete geçirecek önemli bir husustur ve bu durum haftaya netlik kazanacak arkadaşlar. Önümüzdeki hafta, yani pazartesiden itibaren bu duruma da netlik gelmiş olacak. Fiyatlarda hareket pazartesiden sonra görebiliriz. SEC, BlackRock Spot Ethereum ETF'lerine dayalı opsiyon başvurusunu ertelediğini duyurdu. Nitekim bu haberden sonra da ne oldu? Ethereum 2750'lerden yaklaşık olarak arkadaşlar şöyle bir düşüş yedi. Görmüş olduğunuz seviye 2572'ye iğnesini attı. An itibariyle de 2615 dolar seviyesinde Ethereum. Peki buradan kurtulur mu? Birazdan grafikler üzerinde konuşacağız. Şöyle son dakika verili detaylarıyla devam edelim. Donald Trump önümüzdeki hafta birçok ülkeye yönelik gümrük vergisi uygulamalarını açıklayacaklarını söyledi. Bu vergi uygulamalarıyla ilgili açıklamalarda gelebilecek söylemler önemli. Kriptoyu pozitif ya da negatif etkileyeceğini düşündüğümüz söylemler yapabilir arkadaşlar Donald Trump.
Evet, gel gelelim şimdi şöyle grafiklere. Öncelikle Lunc grafiğiyle başlayalım. Lunc Coin'de arkadaşlar beklenti oldukça yüksek fakat beklentinin oldukça altında. Fiyat bandı olarak dip seviyelerde, daha önce bu seviyelerden aslında yükselmesini bilmişti. 4 saatlik grafiklerde iğne attıktan sonra %48, yine iğne attıktan sonra yaklaşık %38 yükselmesini bildi ve burada aslında kritik direncinde kırılmasıyla birlikte yaklaşık olarak şöyle yukarıya alalım, %83 yükselmişti, %81 yükselmişti. Şimdi burada grafiklere bakarak, grafikleri konuşarak şunu söyleyebiliriz. Öncelikle hedefimiz buradan tepki alabileceğini biliyor oluşumuz. Yani 60'lardan, 4.060'lardan tepkiler geliyor. Daha önce geldi. Bakın, tarih tekerrürden ibarettir. Daha önce buradan tepkiler geldi. Yine burada %60'lık bir tepki aldı. Geçmişe gittikçe buralardan tepki aldığını görüyoruz arkadaşlar. Yani buradan bir iğneleme tepki gelecektir. Bu tepki yaklaşık %56 oranında gelebilir. Yani bizleri 3.01 bandına kadar yükseliş görüyor. Burada görüyoruz. Fakat bu tepki ne zaman gelir? İşte orası önemli. Yani bunun gecikmemesi gerekiyor. Artık bir an önce geliyorsa gelmesi gerekiyor. Fakat bunun gelebilmesi için bence Ethereum'un da artık harekete geçmesi, 4000 dolar üstüne atabiliyorsa atması gerekiyor ki Lunc Coin buradan tepkiyi alsın. Evet, tarih tekerrürden ibarettir dedik. Daha önce tepkiler alıyor dedik ama o tepkilerin her biri de Bitcoin ve Ethereum'la birlikte gerçekleşmişti. Bunu da unutmamak gerek arkadaşlar. Bu yüzden Ethereum Bitcoin fiyat hareketi buradan tepkimizi aldırıp yaklaşık olarak direnç seviyesi 4.099'lara, 3.01'lere kadar yükselmesini öngörüyoruz Lunc Coin'de. Spot işlemde birazcık sabrımızı tüketebilir fakat en nihayetinde ben %55, %100'lük bir kar marjı şu anki fiyat itibariyle bekliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Luna Coin'de ise durum vaziyet aynı. Evet, yakımlar geliyor fakat fiyata etki sıfır. Yakımların etkisi sıfır. Şimdi burada çizdiğimiz grafikler görünüyor. Daha önce yine buradan tepki aldığını söyleyelim arkadaşlar. Şu anki fiyat itibariyle %72'lik tepki aldı buradan daha önce. Aynı keza buradan da arkadaşlar şu şekilde bir yükseliş gelmişti 28 centlerden. Şimdi kritik direncimiz 30 cent, 30 cent üstüyse arkadaşlar 36-37'lere kadar yükseliş bekleriz Luna Coin'de. Yani kısa vadede Ethereum Bitcoin hareketiyle %24 hareket görülür. %50 de potansiyel kar bırakabilir Luna Coin. Toplamaya münasip, toplamak için uygun seviyelerdir, bilginiz olsun.
Şimdi kritik olan Ethereum'a gelelim. Ethereum çok çok önemli çünkü şu an biz hangi altcoin'i konuşacak olursak olalım Ethereum'u konuşmamız gerek. Şu anki fiyatı oldukça düşük. Direnç seviyesi yaklaşık 2800, yani ortalama burada bir %7'lik hareket mevcut. 2800'ün kırılması ile birlikte 3100'lere kadar bir hareket görmemiz gerekiyor. Şu anki fiyat itibariyle de yaklaşık %20 Ethereum hareketi verebiliriz arkadaşlar. Umarım bu hareket pazartesiyle birlikte başlar. Böyle bir hareket başlamasıyla birlikte burada bir yükselen oluşturur. Bu yükseleni kırılıma çevirirse yukarı yönlü yaklaşık olarak arkadaşlar fiyatı 3500'lere kadar çıkartabilir. Ethereum için veriler pozitif. Fakat Donald Trump'ın bu vergi gümrük muhabbeti, Ukrayna-Rusya savaşı önemli. Vitalik'in de yine bakıldığında bir Rus vatandaşı olduğunu da ele alırsak Ukrayna-Rusya savaşının bitmesi de yine Ethereum fiyatını etkileyecek unsurlardan ve altcoin'lerin için önemlidir. Bunun da altını çizelim. Tabi detaylar geldikçe paylaşırız ama şu an için son dakika açıklamaları, grafikler bu şekilde arkadaşlar. Biraz daha dişimizi sıkacağız gibi görünüyor. Pazartesiyle birlikte bazı şeyler daha hareketli olabilir. Bilginiz olsun. Evet, son olarak da PMM Coin'e bir göz atalım. PMM Coin, Picoin, Biconomy borsasında listeleniyor. OKX DEX görünüyor. Yani OKX borsası top 10'da 3. sırada. Şimdi dün demişim, daha önceki 5 Şubat'ta paylaşımında top 10'da bir borsada listeleneceğini söylediler. Muhtemelen bu borsa OKX borsası. Çünkü web sitesinde de OKX DEX görünüyor. Şimdi OKX'te Biconomy'de listelenirse listelenme fiyatı çok yukarı seviyelerde olabilir arkadaşlar. Nitekim şu anki fiyat zaten ön satış fiyatını da 0.0314 dolar olarak alırsak, yani buradan gelebilecek bir 10x bile güzel karlar bırakır. Kaldı ki 1 dolar 50 sent gibi listeleme fiyatları gelirse çok yüksek fiyatlara satış imkanı sunar bizlere ön satışta. Ne yaptık? Biz de eklemeler yapıyoruz arkadaşlar. Elimizdeki nakdimize göre eklemeler yapıyoruz. Ekledikçe de listelenmesini bir adım daha güzel seviyelerde olacağına inanıyoruz arkadaşlar. Linkler aşağıda. PMM Coin, Picoin'i almak isteyen, incelemek isteyen dostlarımız ön satıştayken bakabilirler. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.